Ced-Go Toys YouTube kanalından herkese merhaba. Bugün Fethiye'deyiz.
Sizin için Fethiye'de çok güzel bir program hazırladık. Biz gezeceğiz, sizi de gezdireceğiz. Egem, Fethiye deyince aklına neler geliyor?
Fethiye deyince aklıma paraşüt geliyor. Kelebekler Vadisi geliyor. Pizza geliyor.
Bunların hepsi sizi bekliyor. O zaman hazırsanız hemen yeni bölüm için başlayalım.
Neredeyiz Beyza?
Hiç bilmiyorum ve çok gerginim. Şimdi biz <laughs> tekne turuna doğru gidiyoruz. Ama çok gerginim çünkü bize tur şirketinin attığı konum plaj. Ama biz herhalde en yüksek noktadayız.
Yukarıya doğru.
Dağların en yüksek noktasındayız ve hala yukarı çıkıyoruz. Hala yukarı çıkıyoruz.
Hala yukarı çıkıyoruz gerçekten. Gergin anlar.
Gerginim. Çok gerginim.
Allah aşkına bir insan bize en azından aynı anda.
Bakın şuradan kestirmeden kendimi salıvereceğim aşağıya diye.
<laughs> Paraşüt buradan alsın bize. Şuralardan alsın. Allah diyelim. Evet arkadaş. Ne oldu? Biri mi ölmüş? <laughs> Ben de bir şey oldu sandım.
Hala çıkıyoruz.
Hala çıkıyoruz gerçekten. İnince <laughs> inersek tabii yayında oluruz. Bu belgesel çekiyoruz biz herhalde. Yaşam mücadelesi diye.
Bakın. Otobüs kaçar. Dolmuş kaçar.
<laughs>
Ama tekne kaçmaz ya. Tekne kaçmaz.
Tekne turu bir de yani. Öyle tekne değil yani.
Şöyle dururken duruyor yani, görüyoruz. Ve yok.
2 dakikayla tekneyi kaçırdık arkadaşlar. Ve durdular, beklediler. Ama geri dönmediler ya da ne bileyim. Bekledi böyle. O bize baktı, biz ona baktık.
Ve gitti.
Ondan sonra gitti. Yani dağlardan geldik.
Ben hayatımda ilk defa yaşıyorum.
Ben de ilk defa yaşıyorum hayatımda. Bakalım.
Gerçekten hiç de relax olmayan bir <laughs> relax tur diye geldik ama hiç de relax olmadı vallahi.
<laughs> Vallahi relaxtır diye geldik.
Bizi şöyle botla falan götürseler.
Yapacak bir şey yok.
<laughs> Maksat o değil ki ama.
Aynen, başka giden yok mu acaba bugün? Doğru, maksat o değil. Tam da gün batıyor gerçekten.
Neyse Patara'ya dönüyoruz.
Neyse, yapacak bir şey yok.
Tekne kaçırdık.
Aynen öyle. Siz kaçırmayın. Biz kaçırdık, siz kaçırmayın.
Evet yani.
Haydi görüşürüz. Herkes aşırı gergin.
Yani bir firma bir insanın nasıl bu kadar canını sıkabilir ya gerçekten. Yani dalış yapacağımız zaman çok keyifliydi, çok eğlenceliydi. Yani böyle 2 dakika arabayı bir şey almaya gittiğimizde tamam gidip gelebilirsiniz dediler. Gittik geldik, tam 9:32 idi. Yani bize dediler geldi mi arabadan gelecek olan kişi? Ve geldim dedim. 9:32. Çünkü 30'da kalkacak, 9.30'da kalkacak. Ama kardeşim burası devlet dairesi mi? Sen tam 6'da şak. 6 yani 6 2 geçe biz teknenin kalkacağı yerdeyiz. Ve tekne şu böyle bir 50 metre ilerimizde ve duruyor. Sabit. Hareket etmiyor. Baloncukları yok arkasında. Gitmiyor.
Hayır durdu, bir de durdu.
Duruyor işte.
O bize bakıyor, biz ona bakıyoruz.
Gitmiyor. Islık çalıyoruz. Uuu diyoruz.
Tabii canım, ilk kere ıslık çaldık.
Yok. Ondan sonra biz hala bakıyoruz arkasından. Geri gelecek sanıyoruz. Durdu çünkü geri gelecek sanıyoruz.
Evet.
Şak şık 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 gitti.
Köprü müymüş o telefonla konuştuğumuz adam?
Operasyon yöneticisiydi. Fuat Bey. Yani gerçekten iyi bir adamdı.
Vallahi bizim operasyon yöneticilerimiz hiç böyle değil.
Sağ ol. Evet. Suite'imize hoş geldiniz.
<laughs> Ne oldu? Jacuzzi yatağım. Ay şaka gibi.
Aa, muhteşem bir
Ne ya? Ay jacuzzi giriyoruz abi. <laughs> Allah'ım yarabbim ya.
otelimiz. Böyle. Banyosu falan iyi. Şu an için temiz görünüyor. Ve bir jacuzzi'miz var. Manzaramıza da bakalım mı? Hadi bakalım. Manzarası. Minik bir balkonu var. Çok bir manzarası yokmuş. Arka kapıda kalmışız ama bir de başarılı. Şıp şıp. <laughs> Çimelim. Ay. Çay da yanında.
Güzelmiş ama. Gerçekten konforlu.
Keyifli.
Arkadaşlar otelimize giriş yaptık. Şimdi de Fethiye merkezdeki akşamlar nasıl oluyor? Nereler var gezilecek? Bunları göstereceğiz size. Birlikte gezeceğiz. O yüzden hepimize iyi gezmeler.
Ben bir tane kahve alabilir miyim?
Kapalı. Kapalı.
Lütfen ama.
Kapalı.
Peki. Kaçta geleyim?
9'da.
9'da, tamam. Tamam o zaman.
Yani burası 100. Yıl Sokağı.
Vay anasını.
Burada festivaller yapılıyor.
Bu sokakta mı?
Aynen. Bence güzel.
Bence de güzel.
Yani daha modern bir çizgisi var bu sokağın.
Çok fazla.
Diğeri biraz daha böyle.
Ve çok fazla alışveriş yeri var.
Evet. Yani bence burası böyle geniş bir çarşı, böyle açık AVM gibi olmuş.
Evet. Güzel güzel. Şimdi Tuğba Kuru Yemiş'e giriyoruz. Buranın kuru yemişleri çok güzel. Ben denizde giriyordum sürekli. Oo!
Sarma var.
Sarma mı?
Çok güzel oluyor. O kadar överim överim şimdi oradan şundan şundan.
Temas var mı?
Ay, keşke benim olsa.
Keşke benim olsaydı.
Olsa o zaman.
Çok hızlı gitti.
Acaba yarın alabilir miyiz? Yarın alabilir miyiz? Alamazsak
Yarın Ölüdeniz'i şey.
bir tanesini yiyelim. Bir tanesini de götürelim.
Şimdi mi yiyeceğiz? Şimdi. Tamam.
Beraber tadalım. Ay çıkamadım ay.
Ha, kasa burası değil mi? Ana. Sen büyüyeceksin de.
Petibör arası lokumcuk.
Petibör arası lokum. Lokumcuk. Cık.
Ben şunları sevmem.
Ne bunlar?
Böyle fıstıklı ezme. Hiç de sevmem.
Ben de severim. Bu güzel olur.
Şey diyeceğim, ben bunu bir tanesini alayım. Sonra beğenirsem bir tane daha alacağım. Alırım muhtemelen de. Biraz heyecan yaptım.
Aa, gratis, hadi gidelim.
Tatil sezonu açılmış. Hemen açılmış.
Yani ben hani demiştim ki Kaş'ta şey var, çok fazla yabancı var. Hayır hayır. Fethiye'yi görmeden çok erken konuşmuş.
Her yer.
Şurada boş bank var, gel hadi yiyelim.
Ya gelişteki.
Ben senle hiç durmadan tartışıp duruyoruz gibi. Bu karmaşa, eğer her gün bu kavgaya katlanırım sanıyorsan. Birlikte. Sen de yaz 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 bir kenara yaz bütün sözlerimi. Yanılırsam çık karşıma, göster kendini. Sen hiç
Kutu açılımı.
Yeni şeyler denemeyi çok severim. Bunu da influencerlar övdü, övdü, övdü. Yani her influencer bunu övüp bitiyor. Bu kadar önemli ki demek ki her yerine bantlamışlar.
yıllarında
Hem müzik ziyafeti hem mide ziyafeti. Güzel kokuyor.
katlanırım sanıyorsan.
Nasıl?
Sen de yaz yaz
Ay çok merak ettim.
Yemek ister misin? Teşekkür ederim. Lütfen. Şaka yapmıyorum.
yanılırsam çık karşıma,
Nereden aldınız? İleride Tuğba Kuru Yemiş var. Influencerlar bunu övüp duruyorlar. Ben de merak ediyordum. Dedim alayım. Tadacağım.
Nasıl?
Her zamanki gibi. Yani o kadar da övülmesine ne bileyim. Ölmedim ben. Afiyet olsun.
Siz de beni çekin. Bakalım. Ay, Nutella gibi biraz. Lokum mu bu?
Öyleymiş. Yani kötü değil.
Güzel.
Güzel ama ne bileyim bu kadar öldüm, bittim, bayıldım demem.
Sen de yaz yaz yaz
Güzel ama.
Afiyet olsun.
kenara yaz beni. Yanılırsam
İyi ki iki kutu almamışım.
10 üzerinden
göster kendini. Belki zamanla teker teker
5 bence.
Yok canım, Antep fıstığı var, o kadar acımasız olamaz.
Ama lokum çok tatlı ya.
Çok böyle ağızda böyle çok tatlı kalıyor değil mi?
Evet. Su mesela su almam lazım benim şimdi gibi.
Beni övme kardeşim, bana para ver. <laughs> Enes Bey. <laughs>
Kameraya bakarken herkes de bize bakıyor ya. Alışmaları lazım artık.
Açın arkadaşım.
Teknoloji çağındayız. Ay buranın ışığı çok güzelmiş. Beyza Hanım gelin.
Güzelmiş cidden. Buranın acaba ünlü bir şey var mı? Yoksa hep böyle lokum mokum mu?
Fethiye deyince benim aklıma şey geliyor.
Ne?
Çapa.
Çapa mı?
Çapa.
Allah Allah, ne ki?
Deniz çapası. Bilmem.
Ha.
Evet, bizleri de unutmayınız, bizleri de böyle.
Gelişinden anladım var ya.
<laughs> Bizleri de unutmayınız da ya.
Böyle. Anıyorum abi seni. Seni buradan anıyorum abi.
Allah.
Seni unutmadım.
Aman nazar değmesin. Aman göz değmesin. Evet.
300 lira mı yapıyor kardeşim?
Ne oldu?
Ne alacağız?
Rainbow.
Hadi bunu bir kullanalım.
Hadi.
Beyefendi dedi ki çocuklar için böyle banyoda keyifli banyo yapabilmeleri için. Dedik olabilir.
<laughs> Dedikodu.
Bir de biz deneyelim bakalım nasıl.
Evet. Çarşıyı gezdik. 100. Yıl sokağını gezdik. Şimdi de evet geziyoruz.
Limandayız.
Görüyoruz. Burada liman şeyler var. Tekneler var güzel güzel. En çok nasıl teknelerden hoşlanırsınız? Ben mesela beyaz. Bembeyaz olacak böyle.
Ben bugünden sonra tekneden hoşlanmadığımı <laughs> düşünüyorum. Travma olarak.
Travma diye.
Ama ben böyle benim bir tekne zevkim yok ya. Tekneden ne bileyim yani. Tekne teknedir. Suyun üstüne durur. Öyle bir zevkim yok.
Bugün scuba diving teknesi duramıyordu üstünde.
Bir başımız döndü, bir midemiz bulandı.
<laughs> Arkadaşlar.
Yani o araları çekemedik bile.
Ay.
Ben yıllardır tekneye binerim. Ama hani şöyle şöyle olan tekne hiç görmedim.
Gerçekten ya.
Yapışacaktık yere. Alabora gibi bir şey yapışacaktık yere yani.
Vallahi öyle. Survivor gibiydi bizim için. Aşağı gidip su almak için ne çabalar sarf. Bir de merdivenleri de küçük onların.
Evet.
Merdivenler küçük olunca Allah bir düşeceğiz edeceğiz diye ödümüz koptu. Neyse şimdi birazcık da tekneleri çekelim. Haydi gelin. Şeyler var buradan işte konuşuyorsunuz, rezervasyon yaptırıyorsunuz. Hop diye atlıyorsunuz, sonra denize açılıyorsunuz.
Atlıyoruz.
Hop diye, hop diye. <laughs>
Nasıl gidiyor gezi?
Güzel gidiyor. Fethiye güzelmiş.
Fethiye'yi ben de sevdim. Yani Kaş'ın o şeyi yok. Ay, olsundan yok burada.
Evet.
Sevdim.
Bir de hani böyle bazı yerlerde sadece bir yeri güzel olur, diğer yerlere hiçbir şey olmaz ya. Ben sadece Fethiye'yi, Ölüdeniz'i güzel, diğer yerler çok da önemli değil zannediyordum ama öyle değilmiş.
Yani merkezde böyle çok böyle gezmeli, görmeli, mutlaka görmelisiniz bir yer var mı? Yok.
Ama
Ama yani çarşısı falan böyle güzel. İnsanı ferah hissettiriyor. Normalde böyle çarşılar insanı bir basar ya. Burası öyle değil. Yani akşam keyifliydi bayağı. Gündüz belki bir tık sıcak olabilir ama akşamı gerçekten çok keyifliydi. Yani Paspatur Çarşısı gerçekten çok büyükmüş ve her yerde farklı farklı girişleri var. Her yerden girip çıkabiliyorsunuz. Güzel büyük bir çarşıymış ve birçok marka da var. Bir ihtiyacınız olsa da alabiliyorsunuz zaten.
evet.
Fethiye'nin havası da güzel. Ben havasını da sevdim.
Evet, bence de.
Akşam havası da güzelmiş.
Şöyle biraz daha dolaşalım. Sonrasında muhtemelen günü bitiririz. Bir uçtan bir uca sabah koşusu yapılır.
Bitmedi. Vallahi yürüyüş yaptık. Öğlen yediğimiz şeyleri erittik bile.
Erittik evet.
Gerçekten erittik.
Ama güzel, keyifli. Yani burada yürümek keyifli.
Güzel güzel, evet. Hem aile tatili yeri yani.
Yani.
Öyle gerçekten öyle. Alışveriş yapacaksın, edeceksin.
Bunlar nereye gidiyor? Ha, 12 adalara gidiyormuş.
Şey işte, bunlar ilk önce geziyorlar akşam. İçerisi güzelse sabah rezervasyon yaptırıyorlar. O yüzden akşam gezmek tekneleri bedava, ücretsiz.
Ha. Güzelmiş.
Evet arkadaşlar, gezdik, dolaştık. Şimdi otelimize geri dönüyoruz. Taş, kağıt, makas.
Ahmet amca.
Yine ben kazandım.
Üç kere.
Taş, kağıt, makas. Yine. <laughs> İkimiz de istikrarlıyız bu arada. Taş, kağıt, makas. <laughs> Artık hak ettin ilk çıkmayı Ahmet amca.
Hayırlı geceler.
Hadi iyi geceler.
İyi geceler Ahmet amca.
<laughs> Güzel.
Ama sığabiliyoruz yani bunun geniş.
Yok yok Ahmet sen çık.
Lütfen.
Yok, çık çık yok. Çıkalım madem ya. Çok şey oldu.
<laughs> Boşu boşuna niye yenildi o zaman?
İçerik çıktı işte.
Ama işte bak iki iş daha girebilir mi ya?
<laughs> Vallahi.
İyi girdi yani gerçekten.
Günaydın.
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 Kusura bakmayın geciktim biraz. Terzi kendi söküğünü dikemez olayına en büyük örnek olarak şarjımı göstereyim.
Zaten bir tekne iki şarj travmam oldu bu şeyde, çekimde.
Yani
Ay biz şöyle uyandık.
<laughs> Donarak uyandık. O kadar soğuktu ki klimayı açmışız.
<laughs> Kapatmamışız.
bir de ezana kadar açıktı.
Sevgili annem, anneler günü kutlu olsun. Sevgili babam, anneler günü kutlu olsun. Sevgili babam, babalar günü kutlu olsun. Ondan sonra doğum günü kutlu olsun. İyi ki hayatımdasın. Sonra tek iyi ki hayatımdasın. Sonra iyi ki varsın. Sonra deliler gibi. Sonra Ced-Go sizi çok seviyor. Sonra Ced-Go Toys sizi çok seviyor.
Aralarında şeyi bırak ama.
E tabii canım.
Hep bırak.
Daha önce kivi reçeli yemiş miydim?
Aa, reçeli kalmış biraz.
Ben de yemedim. Ben de yemedim. Biraz bir şey.
Yani açıkta kalmış. O yüzden çilek reçeli güzel değildi.
Ben kivi reçelini merak ettim.
Güzel mi? Kivi'den hiç böyle bir performans beklemezdim.
Kivi. İyi ki varsın.
Bir bak tadına.
Ay yok ya. Ben şu an çok
O zaman kahvaltıyı bitirelim ve
Ah, paracı.
Yeni maceralara devam edelim.
Yelken aç, yelken.
Sanırım.
Bir şey diyeceğim, ayakkabıları burada dışarıda bırakmışlar. Çok mu güvenli peki?
kimsenin çalmaya şeyi yok diye tahmin ediyorum.
Vallahi Crocs'lar dışarıda.
Gerçekten.
Ben yapardım kötü bir insan olsaydım. <laughs> Kötü düşman olsaydım. <laughs> Nasıl?
Seni Batman'e şikayet edeceğim seni.
Hayır gerçekten mantıksız biraz. Hem de tam da ayak şeyim var, <laughs> numaram var.
<laughs> Allah Allah.
Ne bileyim bakalım kim yıllardır Crocs.
Kötü bir insan mı oluyorum acaba? Acele etmemiz lazım. Bu saatte buralar hep kapalı. Geldik.
New York.
Yine heyecanlı bir
Vallahi geldik.
Aa, evet ya.
yolculuk.
Oo.
Ve geldik.
Geldik ya.
Oh. Ahmet amca yetiş diyoruz yetişiyor.
Geldik vallahi.
Yetiştir diyoruz yetiştiriyor.
Ha, evet.
Kıskanmayın. Ama herkesin bir Ahmet amcası olamaz.
Sanmayın. Allah ne verdiyse o oluyor. Gerisi boş.
Koşalım hadi.
Yapacak bir şey yok. Bunu fiyat fabrikasına söyleyeceğim.
Bu Ced-Go Toys sana neler borçlu.
Çok
Hadi içeri bir kendimizi gösterelim. Araçta yer var mı onu soralım.
Arzuya yoksa nasıl gideceğiz zaten?
<laughs> Tepesine bağlayacağız seni.
Yani.
<laughs> Uçuşa oradan başlıyoruz Ege.
teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Geldik.
Günaydın.
Merhaba. Yetiştik bak kılık Zaten arabada yer olmayacak.
<laughs> Egem, heyecanlı mısın?
Efendim.
Araba var mı?
Yok, şu an heyecanlı değilim.
Arabada yer var değil mi?
Büyük ihtimal hala ayak bastığım için <laughs> ayak basmadığım an heyecan başlar herhalde. Ama yavaş ya böyle süzülüyorsun ya. Kuş gibi.
Aynen öyle.
Hep kuşları izlerdim küçükken. Derdim ne güzel uçuyorlar ya. Yukarıdalar falan. Şimdi ben uçacağım. Çok ilginç.
Hadi bak.
Sen de bir kuşsun. <laughs> Maşallah.
Beşiktaşlıyız, Beşiktaş diye bağırıyormuşum. Şaka.
Haber geldi mi?
İyi ki heyecanlı değilim dedin Egem. Gerçekten.
Minik minik başladı. Bana sucuk mu almışlar kız? Bana sucuk almışlar kız. Ay, hatlar birbirine karışıyor. En sonunda bozuluyormuşum. Kafamdan duman çıkıyormuş.
Olmaz olmaz o.
Suyum yok, dökeceğim ama.
Çok şeymiş.
Allah'a emanet kızım.
Biz dün jacuzziye girdik.
Vallahi girdik.
Oo.
Ha.
Biz
Karşılıklı.
de girdik sıcaktan.
Vallahi gerçekten mi?
Durduğumuz yerde.
Ha, durduğumuz yerde.
Ha, evet, biz hususiyi doldurduk.
Biz hususi.
Hayretle izledik o jacuzziyi böyle.
<laughs> Biz hayretle <laughs> yaşadık.
Ve şeyi kapalı banyoyu görünce de mutlu olduk.
O köpürmesi.
O dedik.
Bir
<laughs> Banyo.
Egem dedim, seninle çok özel anlar yaşıyoruz gerçekten.
gittik Rossmann'den şey aldık, bu şey bombları var ya, duş bombları.
Ha şey.
Ondan aldık. Gökkuşağı gibi vay vay diye gidiyor, altından da
4 sene olmuş.
Aa.
renkler çıkıyor.
Şey olana kadar, bilgisayar kadar geçer, 5-6 sene olmuş.
Güzeldi ama kokusu da çok güzeldi.
Çok güzeldi gerçekten.
Efsane.
Bundan sonra jacuzzi'siz otelde kalamam.
Ben şey diyorum Beyza'na, ben buna ihtiyacım olduğunu bilmiyordum.
Gerçekten.
<laughs> Buna ihtiyacım olduğunu şu an öğrendim.
Burada ne güzel çamaşır yıkanır. Şafuduk şufuduk şafuduk şufuduk.
Şık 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 şık. Oho. Ay mis gibi kokuyor.
Gülümseyin. Dur. Evet. Ya çok tatlı değil mi?
<laughs> Çok mutlu değil mi?
Çok mutlu.
Gerçekten mutlu.
<laughs>
Şey gibi. Vay.
Ya balon gibi oldu şey. Bulutların içinde. Gerçek bir gökkuşağı.